Merhaba sevgili yarışseverler. 5 Mart Cuma Kocaeli yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İnşallah şansın yanınızda olduğu bir program olur. Zayıf gibi görünen bir program var Kocaeli yarışlarında ama hiç belli olmaz sevgili dostlar neyin ne olacağı. O yüzden inandığınız isimler varsa mutlaka kuponlarınızda yer verin. Böyle programlarda zaman zaman enteresan isimlerin de geldiğini görebiliyoruz. O yüzden mutlaka inandığınız isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İnşallah hepimiz için güzel bir gün olur Kocaeli yarışlarında. Bildiğiniz üzere yarış heyecanı devam ediyor. Perşembe gününde İzmir yarışları gerçekleşti. Çarşamba gününde sizlere seslenmiştim. Her zaman söylediğim gibi mümkün oldukça en iyi neticede 6'da 2'yi bilme başarısı gösterdiğimiz zamanlar aslında iyi zamanlar. Orada doğru iki teki seçebildiğimizde zaten altılı ganyanda işimiz kolaylaşır. Dörtlü ganyana düşürüz. Ama bazen bu 6'da 4, 6'da 5 olurken bazen 6'da 0'ı da denk getirebiliyoruz. Ama önemli olan o hissiyatı yaşamak, o heyecanı zamanında bulmak ki cazip atı zamanında bulmak doğru olan ki zaman zaman tam bunu başarırken zaman zaman da yakından döndüğümüz yarışlar oluyor. Önemli olan cazip atı yerinde zamanında yakalamaktır. Yakalamadığımız zaman üzülüyoruz. Yani ikinci, üçüncü olmanın kıymeti kalmıyor sevgili dostlar. Aksine ikinci, üçüncü olduğu zaman o at ertesi yarış favori diye adlandırdığımız puanda çıkıyor ki bugün de yine geçmiş yarışlarında sizlere önerdiğim ama bugün artık plase favori hanesinde yer alan isimler var. Onlara da dikkat edin. Belki ben bugün birkaç isme değinemeyeceğim. Sizlere en şanslı isimleri söyleyeceğim ama mutlaka sizler de inandığınız ismi yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Hep ne diyorum sizlere? Mümkün oldukça not alın sevgili dostlar. Haftada 2, 3, 2 veya 3 gün sizlerin karşısındayım. Bunların biri canlı yayın olmak üzere, ikisi normal yayın olmak üzere. Zaten ben elimden geldiğince anlatıyorum. Verdiğim isimleri mutlaka bir kenara not alın. En fazla 7, en az 7, en fazla 21 gün sonra karşınıza çıkıyorlar. O yüzden yarın o isimler size şans getirebilirler. Mutlaka bunu unutmayınız değerli dostlar. Beni izlediğiniz için de bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugün videoyu, Kocaeli videosunu erken atacağım. Yarın belki zaman zaman yarış Kocaeli'de erken olunca vakit bulamıyoruz. O yüzden sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bugün Kocaeli videosunu erken paylaşacağım. Sizler de belki de daha rahat çalışabilirsiniz değerli dostlar. WhatsApp grubuna katılıp diğer tüm hipodromdaki şanslı isimleri, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını ve at yarışının keyfini yaşamak isterseniz de 0553 425 59 30. Çok şükür genele baktığımızda 2021 yılı istediğimiz şekilde devam ediyor. Tabii ki her gün kazanmıyoruz ama kazandığımızda özellikle yarışların doğru koştuğunda o keyfi alabiliyoruz değerli dostlar. Sizler de bu keyfe nail olmak isterseniz ailemizin bir parçası olabilirsiniz diyerek yavaş yavaş geçeyim Kocaeli yorumlarına. Detaylıca yorumlayayım. Güzel de koşular var. Hepinize bir kez daha bol şanslar diliyorum. 6 koşu izleyeceğiz. 7'li plase yok. 6 koşuyu detaylıca yorumlayayım. Birinci koşuya baktığınızda 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesini izleyeceğiz. Ön tarafa gitmeyi isteyecek isimler var. Acaba yalnız kalabilirler mi? Arkadan kuvvetli gelecek isimler var. Acaba tutturabilirler mi? Ama benim ilk şans verdiğim isim start aldığı son yarışında çok gösterişli kazanmasa da mücadeleyle kazanan, mücadele de artık forma girdiğini gösteren. Bugün de bana göre çok uygun grupta hem cinsleri yanında start aldığını düşündüğüm 6 numaralı Latika. Hışman Çizik'le start alacak. Daha önce Hışman bir kez bindi. Son yarışını kazanan 6 numaralı Latika Hışman Çizik'le Altılı Ganyan'ın ilk ayağında Kocaeli yarışlarında güçlü sprint ile gelip kazanmaya yakındır. Gidişat çok önemli ama bugün Kocaeli yarışlarında cazip bir isim düşecekse o burada olacaktır. Dikkat edin, mutlaka önünüze, gözünüze çarpan bir isim düşer sevgili dostlar. Benim sizlere önereceğim isim 6 numaralı Latika olacaktır. Geldik ikinci koşu, 15 handikap Araplar. Yani neredeyse artık 2 haftada bir en geç karşımıza çıkıyor bu isimler. Birbirlerini zaman zaman geçiyorlar. Bazı isimler ısrarla ikinci oluyorlar, üçüncü oluyorlar ama yerleri kolay kolay değişmiyor sevgili dostlar. Burada bugün sizlere önereceğim isim bugün kulaklık takısıyla ilk kez start alacak olan, start aldığı son yarışını 3 yıl aranın ardından koşan, o günde Kocaeli pistinde kendi halinde 200'lere kadar gelip jokeyinin kontrolünde adeta döngel yapan, her ne kadar 3 yıl ara sonra dönmüş olsa da ben bugün kalitesine inandığım 5 numaralı Yalçın. Yalçın Akaç'a da selam olsun. Yalçın abi. Yalçın Karamel yavrusu ilk kez Onur Öztürk'le, Onur abiyle start alacak. Ben bugün ön tarafa yakın gidip etkili bir düzlük yarışı yapması halinde 5 numaralı Yalçın'ın özlediği birinciliğe uzun seneler sonra kavuşabileceğini düşünüyorum. İnandığınız isimler mutlaka varsa özellikle ilk ve ikinci ayakta tercih edebilirsiniz. Diğer ayaklarda daha az at koşması sebebiyle. Tabii ki inandığınız bir isim varsa benim de önerdiğim bir ismi yanına yazıp geçebilirsiniz sevgili dostlar. Geçen gün önerdiğim isimler var. İyi koşan, iyi koşmayan isimler var. Bakalım onlar zaten notlarınızda vardır. Nasıl koşacaklar izleyelim, görelim. Üçüncü koşu kısa vade 7. 4 ve yukarı Arapların mücadelesinde yarışa baktığımızda oğlum Serkan, Belalı Tumbul, Sinoplu Merve, Berengül, Aslan Soylu sırası gidecek gibi görünüyor.
Nasıl gider? Süratli mi gider? Yavaş mı gider? Kim öne düşer? Kim öne yakın gider? Kim güçlü gelir? Hepsini saatler 16'yı gösterirken izleyeceğiz. Benim ilk şanslı isim son İzmir startına inanmadığım, ara verip dinlenip yaklaşık bir ay sonra bence normal şartlarda hadi diyenlerin arkasında pozisyon alıp etkili bir düzlük sprinti yarışı yapacak olan 1 numaralı Aslan Soylu birinciliğin gücü adayıdır. Aslan gibi de gelip koşuyu kazanabilir ama zor at olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Bakalım nasıl bir yarış olacak günün 3. koşusu değerli dostlar. Geldik 4. koşu, İzmit koşusu A3 mücadele. İstanbul'da Maiden kazandıktan sonra Adana'da inanılmaz bir A3 yarış kazanan, kimseye eyvallah etmeyen, abisi Cougar'a selam çakan 1 numaralı Kegner. Bugün Müslüm Çelik'le bir kez daha start alacak. 2'de 2 yaptığı jokey ile bugün 3'te 3'e çıkacak olan 1 numaralı Kegner. Yarışa baktığımızda ön tarafı isteyen Mystical Storm'un yavrusu Hyperloop olsa da ben kolay kolay tempoyu vermeyeceğini düşündüğüm 1 numaralı Kegner'ın baştan aldığı liderliği sonlara kadar taşıyabileceğini düşünüyorum. Tabii ki önde rahatsız edildiği takdirde rakipleri olacaktır. Farklı yarış koşturmalarını yapabilirsiniz. Ben bugün buna inandım. Zaten farklı bir şey olsaydı ona inanıp onu ilk at yazardık. Artık rakiplerle onu süslemeye çalışabiliriz değerli dostlar. Tabii ki inandığınız bir isimse Hasan ben de Kegner tutuyorum derseniz kuponlarınıza tek atabilirsiniz değerli dostlar. Ve geldik 5. koşu. 3 yaşlı İngilizlerin 5 şart mücadelesi. 5 tane güzel tay start alacak. Muhtemelen Line Empire, Baba Geçgel önde sürate girecekler. Indian Sonata peşlerine, hemen onun içine Pixie, onun da dışına Alperen Bey gelecek sevgili dostlar. Bu sırayla 800 metre start yeri geçilecektir diye düşünüyorum. Burada yarışın kilit ismi Baba Geçgel. Geçen yarışında inanılmaz bir tempoya sokmuştu yarışı. Aynı tempoya sokar Ayhan ona sürat verir mi? Yoksa bekler mi? Soru işareti. Hışman yoksa takılır mı? Hepsini yarın izleyeceğiz ama doğru koşması halinde Baba Geçgel, Line Empire, Indian Sonata'nın süratini yakın takip edip etkili bir düzlük yarışı yapacak olan, henüz Tolga Yıldız'la geçilmeyen, Kocaeli'de 2'de 2 yapan ki aygır olarak kum pistte en iyi aygır olması, kazanan aygır olmasını gördüğümüz Bosporus yavrusu 5 numaralı Pixie. Kocaeli'de kazandığı yarışları da hatırlıyoruz. Tolga Yıldız da son yarışında çok iyi bir mücadeleyle Ball of Love'ı geçmişti. Bakalım günün 5. koşusunda 5 numaralı Pixie bir kez daha Kocaeli'de 3'te 3 yapmaya yakın isim olacak mı değerli dostlar? Ve geldik artık Kocaeli'de kapanış mücadelesi. Saatler 17.30'u gösterirken gerçekleşecek mücadelede bu sene gördüğü 3 tane yarışı sonrası bu kez belki de hayatı boyunca bulamadığı bir yarışı bulan 5 numaralı Özekan sevgili dostlar. Hışman Çizik'le geçmişte sadece İstiklal Savaşı koşusunda buluşmuşlar. Onda da sert grupta 8. olmuşlar. Bugün yarışta ön tarafa da gidecek isimleri bulan, bulmasa bile çok kalitesiyle bugün bu yarışta gücünü, heybetini sonlarda geleceği etkili sprintiyle kullanacak olan Şatafat'ın yavrusu 5 numaralı Özekan.
Kocaeli'de altılı ganyanın son ayağında uygun grupta kapanışı yapmaya yakın isimdir. Tabii ki kötü koşar, startta kalır. Dün neler oldu İstanbul'da çarşamba günü? Kızım Aysima, Jockey Gökhan Kocakaya'yı üzerinden düşürdü. Zaman zaman at yarışında böyle olaylar oluyor sevgili dostlar. Hep ne diyoruz? Önce insan sağlığı, sonra tabii atlarımızın sağlığı. Allah bir daha böyle görüntüler göstermesin diyerek bugünü de artık noktalıyorum. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. İnşallah şansın yanınızda olduğu bir program sizlerle olur. Yazdığınızda ganyan olur. WhatsApp grubuna katılmak, at yarışlarını benim heyecanımla yaşamak isterseniz, hazır çim yarışları başlamışken sezona da bomba gibi girmek isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak benden bilgi alabilirsiniz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.